Bir hayalet gibi sessiz, bir kahramandan daha cesur,
Şu anda otlardan ilerleyemiyorum.
bir boğa kadar güçlü ve onlar kadar mükemmel olmanın peşindeyim. Gece gündüz soğuk sıcak fark etmeden buz gibi suya girmek,
Isınmam lazım.
aşırı stres altında emirleri yerine getirmek,
İmkanı yok.
nefesim kesilene kadar kondisyon sergilemek
Atları başına alacaksın.
Anlaşıldı komutanım.
benim için gerçekten sıradan işler.
Giremezsin! Girerim! Korkuyorsun! Korkmuyorum!
Özel timin bir parçası olmak için her şeyden vazgeçebilirim. Ben Can Karaman. Özel Tim TRT Belgesel'de.